Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Adım Adım Fen kanalıma hoş geldiniz. Ben Soner Öğretmen. 2022-2023 eğitim öğretim yılı yazılı videolarımıza devam ediyoruz. Birinci yazılı videomu atmıştım sevgili öğrenciler, kanalımızda var ve orada bahsetmiştim bu yazılıyı çözeceğimi sevgili çocuklar. Bu yazılı da oldukça fazla öğretmenler tarafından tercih edilen bir yazılı. Hem de çok detaylı bir yazılı. Muhtemel soru çıkması beklenen yazılı örneklerinden birisidir. Burada ekranda görüntü küçük olacağı için yazılıyı bölüm bölüm ayırdım ve doğru yanlış bölümüyle başlıyoruz sevgili çocuklar. Birinci bölümümüz dediğimiz gibi doğru yanlış bölümü ve hadi başlayalım. DNA molekülünün tek ipliği oluşurken bir nükleotitin şekeri ile diğerinin fosfatı arasında bağ kurulur. Bu doğru bir bilgidir sevgili çocuklar. Şeker ve fosfat arasında bağ kurulur. 2. Tüm nükleotitlerin yapısında adenin organik bazı, şeker ve fosfat bulunur. Şeker ve fosfat için doğru bir bilgi ama adenin organik bazı tüm nükleotitlerin yapısında bulunmaz. Yanlıştır. 3. Genotipi melez olan bir canlının fenotipi dominant gen özelliğindedir. Evet, melez demek büyük A küçük a demektir. Baskının dediği olacağı için dış görünüşte dominant gen özelliği taşır. Bu ifade doğrudur. 4. Bir bezelye bitkisinin boy uzunluğuna ait genotipi 3 farklı durumda olabilir. Evet, homozigot baskın olabilir, heterozigot baskın olabilir ve saf çekinik olabilir. Bu ifade de doğrudur. Çuha bitkisinin farklı sıcaklıkta farklı renkte çiçek açması bir mutasyon örneği değildir. Modifikasyon örneğidir sevgili çocuklar. 6. Dik açıyla gelen ışınlarda birim yüzeye düşen enerji miktarı fazla olur. Evet, daha dar bir alanı aydınlattığı için fazla olur. Doğru bir ifade. 7. 21 Aralık'tan itibaren Güney Yarımküre'de gündüzler kısalmaya başlar. Sevgili öğrenciler, 21 Aralık'ta Güney Yarımküre en uzun gündüzünü yaşadığı için, bakın gündüzler gecelerden azdır demiyor, kısalmaya başlar diyor. Evet, Güney Yarımküre yaz yaşar. 21 Aralık'ta en uzun gündüzünü yaşar. 21 Aralık'tan bir gün sonra gündüzler kısalmaya başlar. Bu ifade doğrudur sevgili gençler. En fazla itiraz edilen doğru yanlış maddelerinden birisi bu oluyor, bilginiz olsun. 8. Yüksek basınç alanlarında bulutluluk ve yağışlar yoğun yaşanır.
Yüksek basınç değil, alçak basınç alanlarında bulutluluk ve yağış vardır. Bu ifade yanlıştır sevgili çocuklar. Devam edelim. İkinci bölümümüz doğru yanlış bölümü. Doğru yanlış bölümünde benim de sorduğum bir boşluk doğru yanlış diyorum. Boşluk doldurma bölümü. Benim de sorduğum boşluk doldurmalardan bir tanesi burada da aynen çıkmış. Orada da itiraz edilmişti. Onu da açıklamak için bizim için güzel bir fırsat olacak sevgili çocuklar. Bakın burada kelimeler verilmiş ve burada boşluklara yazacağız. Güney yarımkürede gündüzlerin geceden uzun olmaya başladığı tarih. Sevgili çocuklar, bakın burada iki tane tarih verilmiş. Bir 21 Mart, bir de 23 Eylül. İkisinde de gece ve gündüz süreleri dünyanın her yerinde eşit. Ama Güney yarımkürede 21 Mart'ta sonbahara girdiğimiz için ve kışa doğru gittiğimiz için gündüz süreleri gece sürelerinden daha kısadır. Ama bize diyor ki gündüzlerin geceden uzun olmaya başladığı tarih. O zaman ben güney yarımküre için ilkbaharın başladığı tarihe bakarım ve bunu 23 Eylül olarak buraya not düşerim sevgili çocuklar. Bunu unutmuyorsunuz. 23 Eylül'dür bu sorumuzun cevabı. Devamında bunu eledik. 2. 21 Haziran'da güneş ışınları öğle vakti kuzey yarımkürede nokta noktaya dik düşer. 21 Haziran ve kuzey yarımküreden bahsettiği için yengeç dönencesine dik düşer sevgili çocuklar. Uzun uzun yazmayacağım. Yengeç dönencesi olduğunu bilirsiniz. 3. Alçak basınç alanlarında nokta nokta hava hareketi etkilidir. Alçak basınç alanlarında alçalıcı değil, yükselici hava hareketi etkilidir çocuklar. Bu sakın ha sakın sizi aldatmasın. Alçak basınç, yükselici hava hareketi. 4. Nokta nokta ifade edilirken kurak, yağışlı, sıcak ve soğuk gibi ifadeler kullanılır. Sevgili öğrenciler, iklim veya hava olayı. Kurak, yağışlı, sıcak ve soğuk ifadeleri bizim için bakın yazlar sıcak ve kurak, kışlar sıcak ve kışlar soğuk ve yağışlı. Bu iklimi anlatan genel bir ifadedir sevgili çocuklar. Bu da iklim. Geldik 5'e. Bakteri gibi şu iklimi işaretledik. Bakteri gibi çekirdeği bulunmayan canlıların DNA molekülü nerede bulunur? Sitoplazmasında bulunur. Sitoplazmasında bulunur. 6. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gerçekleşen yatay yönlü hava hareketine ne denir? Rüzgar denir sevgili çocuklar. Canlıların dış görünüşünde meydana gelen ve kalıtsal olmayan değişimlere modifikasyon adı verilir. Her durumda fenotipte etkisini gösterebilen gene baskın gen denir. DNA ve özel proteinlerin birleşmesiyle oluşan yapıya kromozom adı verilir. 10. DNA'nın üzerindeki birkaç nükleotitten oluşan görev birimlerine gen denir sevgili çocuklar. Var mı gen? Var. Geçtik bir başka bölümümüze. Bir başka bölümümüz B ve C bölümünü aynı sayfa üzerinden göreceğiz. Aşağıda torbalarda yazan özelliklerin hangi kavrama ait olduğunu karar vererek numaraları uygun potalara yazınız. Değişkenlik azdır. İklim, hava olayı. Tabii ki iklim. 2. Bu konuda incelemeler yapan bilim dalı meteorolojidir. Hava olayı. Belirtilirken güneşli, yağmurlu gibi ifadeler kullanılır. Hava olayı. Uzun süreli atmosfer olaylarının ortalamasını inceler. İklim sevgili gençler. C bölümünde aşağıda verilen model üzerine dönme ekseni, ekvator düzlemi ve yörünge düzlemi kavramlarına uygun yerlere yazınız demiş. Görüyorsunuz birinci çizgimiz bu yazacağımız yer ve bu bahsettiğimiz yer bizim için nedir? Dönme eksenidir. Gördüğünüz gibi bir şu düzlemimiz var, bir de yatık duran düzlemimiz var. Bu güneş etrafında dünyanın izlediği yörünge düzlemidir. Yörünge düzlemi dedik. Bu ise dünyayı iki eş parçaya ayıran ekvator düzlemidir sevgili çocuklar. Geldik bir başka bölümümüze. Burası kalıtımla ilgili çaprazlama yapacağımız bir bölüm ama öğretmenimiz bize soruyu o kadar kolaylaştırmış ki çaprazlamayı kendisi yapmış. Biz sadece genotipleri yazacağız ve genotip fenotip oranlarını bulacağız. Peki kimin genotipini yazacağız? Melez mor çiçekli bezelye ile melez mor çiçekli, melez dediği için büyük A küçük A, çünkü biz şuradan mor çiçeğin beyaz çiçeğe baskın olduğunu vermiş ama vermese de zaten bulabilirdik. Çünkü melezken mor olduğuna göre mor baskın, beyaz çiçekli ise nedir? Çekinik. Bu iki çaprazlamayı yaptığımızda büyük A küçük A, birinci ile birinci, birinci ile ikinci, büyük A küçük A, ikinci ile birinci, küçük A küçük A, ikinci ile ikinci, küçük A küçük A gördüğünüz gibi. Genotip oranımız %50 büyük A küçük A yani heterozigot baskın, %50 de nedir sevgili çocuklar? Küçük a küçük a yani saf çekiniktir. Fenotip oranımız burası mor, burası beyaz. O zaman %50 %50 mor, %50 beyaz çiçekli bezelyeler oluşur. Yazımın kötü olduğunu biliyorum. Hızlı yazıyorum. Hızlıca geçelim. Sizler zaten soruyu çözerken aynı zamanda sesimi de duyuyorsunuz. Ne yazdığımı, ne çizdiğimi görebiliyorsunuz ve aynı zamanda duyabiliyorsunuz. Aşağıdaki tabloda verilen karakterlere uygun genotipleri yazınız demiş. Düz tohum buruşuk tohuma baskındır. İstediğiniz harfi kullanın. Ben A harfini kullanıyorum genelde. Heterozigot düz tohumlu dediği için büyük A küçük A. Homozigot düz tohum, heterozigotken düz tohum baskın. Homozigotsa da ikisi de büyük A büyük A. Buruşuk tohum ise çekiniktir. Küçük a küçük a olur sevgili gençler. Devam ediyoruz. Ne diyor biz burada? Aşağıdaki örneklerin mutasyon veya modifikasyon olup olmadığına karar vererek yan yana yazınız. 1. Van kedisinin gözlerinin farklı renkte oluşması mutasyondur sevgili çocuklar. Mut. 2. Himalaya tavşanının farklı sıcaklıkta tüy renginin oluşması modifikasyondur. Mod. Tek yumurta ikizlerinin farklı çevrelerde farklı boy ve kilolara sahip olması modifikasyondur. Mod. Albinoluk, orak hücreli anemi gibi hastalıklar mutasyondur. Mut. Kara hindiba bitkisinin dağda yetişeninin kısa boylu, ovada yetişenin uzun boylu olması modifikasyondur. Mod sevgili çocuklar. Devamında H bölümümüz aşağıda dünyanın konumlarına göre verilen ifadeleri doğru veya yanlış şeklinde D, Y harfleriyle tamamlayınız demiş. Hemen bakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 konumumuz var. Dünya 1 nolu konumdayken gördüğünüz gibi 1 nolu konumda eksen eğikliğimiz böyle. Şu da ekvatorumuz ve güney yarımküre güneş ışınlarını daha dik alıyor. Kuzey yarımkürede birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazladır. Hayır, güney yarımkürede daha fazladır. Yanlıştır. 2. Dünya 3 numaralı konumdayken tam öğle vakti yengeç dönencesinde bir cismin gölgesi oluşmaz. 3 numaralı konum güneş ışınları yengeç dönencesine dik düştüğü için öğle vakti gölgesi oluşmaz. Doğrudur. 3. bölümümüz, 3. sorumuz. Dünya 2 ve 4 nolu konumlardayken her yerde gece ve gündüz süreleri eşittir. Ekinoks tarihlerimiz 21 Mart ve 23 Eylül, gece gündüz süresi her yerde eşittir. Dördüncü maddemiz çok güzel bir madde. Dünya 3 numaralı konumdayken güneş ışınları güney yarımkürede daha dar bir alanı ısıtacaktır. Kesinlikle yanlış, çünkü güney yarımküre güneş ışınlarını daha eğik alacağı için daha geniş bir alana güneş ışınları vuracaktır. Daha geniş bir alanı ısıttığı için de soğuk bir bölge oluşacaktır. Bu ifade yanlıştır sevgili çocuklar. Kesinlikle yorumlarda bu ifadeye itiraz edenler olacaktır. Ama eğer ki siz bunun doğru olduğunu düşünüyorsanız öğretmenlerinizle bir kez daha bu konuyu gözden geçirmelisiniz. Devam ediyoruz sevgili gençler. I bölümümüz eşleştirme bölümü.
Eşleştirme bölümümüzde tanımlar verilmiş ve buradaki kavramlarla eşleştirmemiz istenmiş. Hemen bakıyoruz. Etkisini canlının dış görünüşünde sürekli gösteren gen baskın gendir. Canlının dış görünüş özelliğidir. Örneğin sarı saç, mavi göz. Fenotipten bahsediyor. Birbirinin aynısı olan iki genin bir arada bulunmasıdır. Aynı iki genin bir arada bulunması homozigot, saf döl demektir. Canlının dış görünüşünü meydana getiren genetik yapısıdır. Genotipten bahsediyor. Baskın genle birlikteyken etkisini dış görünüşte gösteremeyen gen çekinik genden bahsediyoruz. Farklı özellikteki genlerin bir arada bulunmasıdır. O da heterozigottur sevgili çocuklar. Son bir bölümümüz kaldı ve 3 tane sorumuz var. O 3 sorumuzu da cevaplayıp yazılı videomuzu tamamlayacağız. Aşağıdaki görselde 21 Haziran tarihinde dünyanın güneş karşısındaki durumu gösterilmiştir. 21 Haziran'da 1-2-3 durumlarından hangileri yaşanır? 1. Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. Güney yarımkürenin kışıdır. En uzun gece yaşanır. Doğrudur. 2. Dünya üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşittir. Hadi lan oradan, sadece ekvatorda eşittir. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi sona erer, kış mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede 21 Haziran'da ilkbahar mevsimi sona erer, yaz mevsimi başlar. Bu bilgi de yanlıştır. Cevabımız A şıkkı olur. Sevgili öğrenciler, bir tane daha olacak. Hemen o ekranda hazır. Evet, son iki sorumuzun fotokopisini kaybetmişim. Onu ana sayfamız üzerinden devam edeceğim. 2. Sirke sineklerinde 25 derece sıcaklıkta yetiştirilen larvalardan kıvrık kanatlı, 16 santigrat derece sıcaklıkta yetiştirilen larvalardan düz kanatlı yavrular oluşmaktadır. Buna göre sirke sineklerinde görülen bu olay aşağıdakilerden hangisiyle benzerlik göstermektedir? Modifikasyondan bahsediyor. A şıkkında döllenmiş arı yumurtalarından arı sütüyle beslenen arı larvalarından kraliçe arının olması modifikasyondur. Yaz aylarında insanların ciltlerinin bronzlaşması modifikasyondur. Asitli toprakta yetişen ortanca tohumlarının kırmızı çiçek, bazik toprakta yetişen ortanca tohumlarının mavi çiçek açması modifikasyondur. Ama kutuplarda yetişen ayıların geniş ayaklara sahip olması adaptasyondur sevgili çocuklar. Adaptasyon konusuna geçmiş olmalısınız. Mutlaka geçmediyseniz de öğreneceksiniz. Canlıların bir ortama üreme ve yaşama şansını arttıran özelliklere adaptasyon adı verilir. Öğretmen hava olayları ve iklim ile ilgili hazırladığı tabloyu öğrencilerinden doldurmasını istemiştir. Öğrenciler her hatası işaretlemiş için 10 puan alacaktır. Buna göre tabloyu yukarıdaki gibi dolduran Defne bu etkinlikten kaç puan alır? Ne diyor birincide? 30-35 yıllık hava durumuna ait ortalama verilerden oluşur. İklim demiş. Buradan 10 puanımızı cebe attık. Klimatoloji bir konuyla ilgili Bilim, bu konuyla ilgili bilim dalıdır. Hava olayını işaretlediği için bu yanlış bir ifade. Kesinlik bildirmesi tahmini sonuçlardır. İklim işaretlemiş, hava olayını işaretlemesi lazımdı. Buradan da puan alamadı. Dar bir bölgede gerçekleşir. Hava olayı doğru işaretledi. Bu da 10 puan. Cevabımız 20 olur sevgili çocuklar. Videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum sevgili gençler. Allah'a emanet olun. Başarılar, tekrar tekrar bol bol başarılar diliyorum sevgili gençler.